50 metre serbest açık yaş erkekler madalya töreni.
Sonuçlar resmi. Final B. 4 nolu kulvar Ecren Kemer, İstek Spor Kulübü.
A.
Türkiye. 5 nolu kulvar Emre Onuş, Tekirdağ Ömer Aga, Enka Spor Kulübü. 3 nolu kulvar Yavuz Selim Oğuz, Enka Spor Kulübü. Final B. B finali. 9 nolu kulvar İsmail Efe Abi, Türkiye. 0 nolu kulvar Tuğrul Başar Uysal, Fenerbahçe.
Açık yaş erkekler birincisi. Kadınlar final yarışları.
3 gün boyunca Edirne'de 4.
Birinci Burcu Naz Narin, Zafer Koleji.
Uluslararası Edirne Cup müsabakalarında rekabetçi ve keyifli yarışmalar izledik. Çok değerli sporcular burada en iyi derecelerini yapmak için yarıştılar.
İkinci Talya Erdoğan, Zafer Koleji. Üçüncü Nil Helvacıoğlu, Türkiye.
Keyifli bir organizasyondu hepimiz için.
400 metre.
Sezon ortası olmasına rağmen sporcular en iyi derecelerine yakın dereceler, bazen de en iyi derecelerini yüzdüler.
İkinci Burcu Naz Narin, Zafer Koleji. Üçüncü Talya Erdoğan, Zafer Koleji.
Güzel gelişmeler kaydettik bu organizasyonda. Asıl 27-30 Nisan tarihlerinde yine Edirne Olimpik Yüzme Havuzu'nda milli takım seçme yarışları yapılacak. Sporcular asıl dinlenmeleri oraya yapacaklar. Orada daha da iyi dereceler göreceğimizi düşünüyorum.